Canlarım, merhabalar, nasılsınız? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız, iyi ki varsınız. Ee, bana enerji veriyorsunuz. Umarım bayramınız güzel geçmiştir. Ee, özel açılımlar için D M'den randevu oluşturabilirsiniz. Instagram linkine tıklayıp canlarım benim. Bugünkü açılımımız ne olacak biliyor musunuz? Seni alan benim için doğurmuş mu acaba? Bakalım bir barışma var mı? <laughs> Seni anan benim için doğurmuş. Nedense bu şarkıyı söylemek geldi içimden. Demek ki bir dinleyin bakalım sözlerini. Seni anan benim için doğurmuş, hamurunu benim için yoğurmuş diyoruz bugün. <laughs> Bir tane evrenden ayırıyorum. Unutmayın bunları. Bazen şey o kadar açılıma dalıyorum ki evren mesajınızı unutmayın. İki tane de konuşturma kartı alayım. Hadi bakalım size ne diyecek bugün sizinkiler, sizin tekerlekler. Dünkü açılımımız bir Dallas'tı. <laughs> Dallas vari bir açılımdı. Yalnız bu aralar çok öyle geliyor arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum ama enerjiler o yönde herhalde. Bakalım sizinki bugün ne itiraflarda bulunacak bize. Neler saklıyorsun? Dökül bakayım. Dökül bakayım. Bakalım seni alan benim arkadaşlarım için doğurmuş. <laughs> Tekerlek misin değil misin göreceğiz şimdi açılımda. <laughs> Sinirlenirsem tekerleksin. Ağızda da kürekle vurabiliyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Aa, aa iki tane geldi, alacağız artık. <laughs> Şaşırdım. Ee, öfkeli kelebek. Şu an bir öfkesi var arkadaşın. Niye bu öfke, bu Celal? Ha? Söyle bakayım. Şimdi diyor ki ben sana diyor adaletli davranmadım. Bazı yanılsamalara girdim diyor. Olan olduğu gibi göremedim. Ve sen e, zamanla iyileştin. Bu da beni öfkelendiriyor. Seninle ilgili her türlü bilgiye sahibim canım benim, Ceylanım diyor. Ben diyor seninle ilgili diyor bazı bilgileri oradan buradan alıyorum. Haberin olsun diyor yani size. Sen ne kadar diyor şu an sessizliğini korusan da benden vazgeçmiş gibi gözüksen de ben seninle ilgili bilgileri alıyorum. Arkadaşlar burası siz ondan gerçekten birçoğunuz vazgeçmiş olabilir. Bundan dolayı size öfkeli bir grup var burada. İçsel duygular. Huysuz. Ay. Çok durgunum diyor. İşlerim de kötü diyor. Bir de çok huysuzum. Bu aralar çok huysuzum diyor. Hayal kırıklığı yaşıyorum. Sen diyor benden bu kadar çabuk mu vazgeçtin? Ben diyor hep yanlış kararlar aldım. Hep kısa vadeli başarılar elde ettim hayatım boyunca diyor. Ama sen diyor resmen benden vazgeçtin diyor yani. Aa arkadaşlar kupa şövalyesi attı. Atına binmiş gelir, gelir.
Ay kart uçtu elimden. Şimdi Kılıç Kralı'nın ters attı. Şimdi Kılıç Kralı'nın tersi arkadaşlar bir tık acımasızlıktır. Böyle emir gibi. Şimdi şöyle bir şey yapacak olabilir arkadaşlar. Şöyle aklınızdaki kişileri bir düşünün bakalım. Eğer aklınızdaki kişiler böyle ben istiyorsam olacak, ben diyorsam olacak ya da ben istiyorsam alırım diyen tarzda biri ise şu an e, diyor ki ben atıma bindim, kupamda da sana aşk suyumuzu koydum diyor kupama. İtiraflarımı koydum, aldım önüme, sana diyor adım atacağım ama bunu öfkeyle yapacağım. Acımasızlıkla yapacağım, öfkeyle yapacağım. Sen bana aitsin modunda gelebilir. Bakın bazılarınız, özellikle bayan arkadaşlarım, size böyle dediğim dediğim dedik bir erkek figürümüz varsa beyler size bayanlar da yapabilir. Sen hayırdır bana niye cevap vermiyorsun falan. Hani böyle bir o şeyi hissettim şu anda. O öfke var onda şu an. Yani sen nasıl beni unutursun? Sen nasıl benden vazgeçersin? Ya da beni nasıl zamana bırakırsın? Hani o modda size pat diye gelebilir böyle ki geliyor kupa. Kupa şövalyesi desteğin. Ana bir adayınız daha var. Tüh. He. Kaçırılmış fırsatlar. Şimdi bazıları size yalan konuşmuş arkadaşlar. Tamam mı? Yalanlar söylemiş, yalanlarına yakalanmış. Bakın ihanet demiyorum, yalan diyorum farkındaysanız. Çünkü her zaman ihanet deyince e, lütfen başka biriyle birlikte olmasını almayın. Şimdi arkanızdan çevir, iş çevirir, yalan söyler. İşte ne bileyim e, ya, e, yalan konuşur. Konuşamadım. Ve diyor ki ben diyor evet diyor sana bazı yalanlarım oldu. Tamam kabul ediyorum dedi. Bak güzel kabul etti güzel. Kürek gelmiyor sana şimdi. Ama sen de bana çok anlayışsız davrandın diyor. Yani çok üstüme geldin diyor. Yani bir tık baskı, bazıları çok ters ve sert bir şekilde baskı uygulamış olabilir arkadaşlar. Yalnız bir adayınız daha geliyor aynı anda. <laughs> Güzel. Bir seçeneğiniz daha var. Bu bir değnek şövalyesi. Cesur, enerjik, büyüleyici, kahramanvari, korumacı bu arkadaşlar. Yalnız bir tık özgürlüğe düşkün, bir tık da korkusuz bir karakter burası. Fazla özgürlüğe düşkün. Yani adayınız, diğer adayınız bakın bu. Ve aynı dönemler gelebilirler. Hatta aklınızdaki kişiler sizi şu anda kıskanıyor olabilir birinden arkadaşlar. Eğer ki e, <clears throat> şu anda biriyle görüşenleriniz varsa yeni adaylarla. Çünkü ne dedi burada? Ben seni acayip takip ediyorum. Bak sinsi sinsi diyor. Sen diyor neredesin, ne ediyorsun? Benim haberim oluyor yani bundan. Peki bizim Katinalar. Katina'nın elinde makası. Hadi bakalım Katinalarımız ne diyor?
Oo. Zara. Peki. Dastar. Şimdi işte işte arkadaşlar senden intikam almak isteyen biri. Canlarım. Siz geçmişi düşünmeyi bırak, bırakıp geleceğe odaklanıyorsunuz dedi kartlar. Sanırım birçoğunuz reddediyor. Neden? Neden? Şimdi burada bir sizden sonra bu tekerlek diyeceğim gene. Bunun ağzına kürek ağız. Şimdi bak benim sinirim bozuldu gene burada. Neden? Dastar attı canlarım. Dastar nedir? Şimdi ee, senin, sizin e, aklınızdaki kişiler sizden sonra evet bu ihanet şöyle. Biriyle görüşmüş olabilir kısa süreliğine bile olsa bakın. Biriyle flörtleşmiş bile olabilir. Ama birçoğunuz bundan dolayı geçmişe harbiden çizik atıyorsunuz. Bu böyle alık alık bakacak kalacak size. Belki de bazılarınız beyler bayanlar yeniye adım atıyorsunuz. Ee, ve bu arkadaş da bakın şurada uyarıyı vermem gerekiyor. Kartlar sizi uyarıyor canlarım. Yeniye kapı açan canlar veya buraya artık hani ben geçmiş aklımdaki kişiyi sildim abla diyenler. Dikkat edin, aklınızdaki kişi size biraz kinlenecek olabilir. Bu öfkede o öfke olabilir. Buna dikkat edelim. Çünkü intikam ve kin hırsı bürüyecek olabilir gözünü buranın ve size türlü türlü yerlerden ulaşıp sataşacak olabilir. Bakın bu uyarıyı yapmak istiyorum canlarım sizlere. Çünkü burada burası acayip bir krize girecek olabilir. Bu bazılarınızın için geçerli. Çünkü kimileriniz e, ayrıldıktan sonra biriyle kısa süreli görüştüyse burayı affedecek olabilir. Bazılarınız affediyor bakın. Kolektifi ikiye ayırıyorum. Enerjileri tıkamamak adına. Bazılarınız affediyor, bazılarınız da kendi yoluna yeniyle ya da kendi hayatına devam ediyor. Çünkü geçmişi bitirip geleceğe odaklanıp güzel günlere adım atmaktır Zara. Aslı çok güzel bir karttır. Hani eski çektiğiniz acıları bir tık unutmuş olabilir bazılarınız. Artık aman tamam yeter ben istemiyorum barışmak diyenleriniz. Ee, canlarım yeni yeni yeniye enerji alanımı açıyorum yazabilir. Bakın yeni ilişki isteyenler. Ee, yeniye enerji alanımı açıyorum yazın yorumlara. Ee, yeniye ve pozitife yazın ama pozitifi de ekleyelim. Yeniye ve pozitife enerji alanımı kolaylıkla açıyorum yazın. Eskiyi isteyenler de aklımdaki kişi bana kolaylıkla gelir yazabilir. Ya da aklımdaki kişi e, bana evet kolaylıkla gelir. Aa, bana bir şey geldi. Bazılarınız da yakın zamanda gelecek olabilir bak arkadaşlar.
Ya da istediklerim kolaylıkla gerçekleşir yazabilirsiniz hepiniz. Hani daha böyle benim istediğimlerim kolaylıkla gerçekleşir yazın. Bir tıkadı beni bu aklınızdaki kişi. Neden biliyor musunuz? Bakın burada bazılarınıza çok öfkelenecek arkadaşlar. Lütfen buraya dikkat. Bunu bilerek bastırıyorum çünkü enerji o yönde çok akıyor şu an bana. Hani yani sizden sonra şunu diyebilir, bazılarınıza şu cümle gelebilir bakın. Ya tek gecelik takılmıştım işte, sen kendini onunla bir mi tutuyorsun? Hani çünkü size duyguları var bakın bu kişinin hala. Kupa kıvamında yani. Çünkü ne dedi? Duygularımı alıp önüme geleceğim. Bazıları gelmek isteyecek, gelemeyecek çünkü gerçekten yeniye kapı açanlar için. Ama lütfen öfkesine dikkat edin. Türlü türlü fake hesaplardan size sataşabilir. Biraz kinlenebilir. Reddet, reddeden canlarım için geçerli bu. Ee, burada da nasıl yapabilirsiniz? Ee, sakin sakin, çok böyle kavga etmeden uzaklaşabilirsiniz. Şimdi bazılarınız sormuş, abla biz negatif enerjiyi e, nasıl yok ederiz diye. Buradan toplu da söyleyeyim dinleyen canlarım. Bol bol evinizi sirkeli tuzlu suyla silin ve kendiniz de yıkanınca lütfen bir bardağa koyun bazen, tamam mı, böyle bir sirke biraz tuz, azıcık azıcık. Duş suyundan dolduruyoruz bardağı. En son sağ omuzdan sol omuza bütün negatif enerjilerden arınıyorum, pozitif hayatımı çekiyorum diyoruz. Hem bakın bu sizin dişil ve eril enerjinizi çok yükseltecek. Fark edeceksiniz bakın. Teşekkür edeceksiniz bana. Ama bunu alışkanlık haline getirirseniz sizin için daha güzel olur canlarım. Şimdi toparlamam gerekirse buradan adım bekleyenler varsa eskisinden evet geliyor. Ama bazılarınız yeni açıldığı için eskisi bu adımı atamayacak, tıkanacak. Burada dikkat ikiye ayrılıyor kolektif. Sizi öfkelenirse de ne yapıyoruz? Sakin bir şekilde hiç cevap vermiyoruz. Yolumuza bakıyoruz canlarım. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız. Yorumlarınız, beğeniler için şimdiden teşekkürler. Hoşçakalın.